O nasıl şarjı <laughs>
Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla baş, baş başayız.
Ha, buldum.
Ee, daha sonra beraberiz. Burayı nereydi ya? Bura Kampo değil de yok. Nereydi lan bura?
Ha burada altı x var Sefa abi.
Bu Bootcamp. Bootcamp'in olduğu yer. Oradayız işte, anladınız. Sağ, sağ, Sanhok'tayız.
Sniper namlucu varsa söyleyin lan. Şöyle çıkamadım.
Ee, vallahi loot yaptık. Güzel de loot yaptık. Yani her ne kadar Bootcamp'e atlayıp da şey olsak da biraz böyle özel kamp alfa'ya atlayıp da biraz böyle boş kalsak da elimiz boş, totomuz yaş kalsak da güzel bir loot yaptığımızı düşünüyorum açıkçası ben yani ben öyle yaptım. Ama tabii bu işin devamında o
Oğlum bizim yerden geliyorlar.
Oo, bizim geldiğimiz yerden geliyorlar.
Bunlar
Karşılayabiliriz onu.
ben dedim ben dedim arkadan adam geliyor
karşıdan Barış.
Aşağıdalar.
ama
Ya oğlum köprüden geldi onlar.
Caner götten elementi salıyorsun gene.
Adamları.
şu videoda ses etme.
Buradalar. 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 Şu an
İşaretledim yerden.
Dur abi.
sıkmıyorum. Ha, işaretlediğim yerdeler. Şu evde şu an.
Tamam. Şu kayalığa çıkayım ben.
Bunlar buraya gelecek şu an, haberiniz olsun.
Abi taşın dibine otur bekle. Ben sola doğru bakıyorum abi.
Gördüm birisi aşağıda. Yolda, yoldan karşıya geçiyor ha.
Onlar da bu arada şeye sıktı.
Şurada, şurada. Şu binaya geçti.
Evet, ilk fight'a başlamak üzereyiz. Onlar şimdi, onlar şimdi birazdan gazdan gelecekler.
İşte açığa çıkmasını bekliyorum şu an. Ya da sıkarız aslında. Açığa da gelmese şey gelecekler.
Çok uzaklar. Hani belki hazırlıksız yakalayalım. Buraya gelmek zorundalar.
Bu evdeki çıktı çıkacak az kaldı.
Okey. Nereye gelmedi bir türlü. Gazın içinde mi hala?
Yo.
Dolaşıyorlar mı ya da sağda?
İkinci gaz mı bu?
Oo, F P S.
Normal şartlarda gelmeleri lazım şu an.
F P S drop yaşattı ama.
Soldan gelmiyorlar. Sağdan mı geliyorlar bunlar?
Mümkün değil.
Gördü. Bizi görmüş olabilirler mi bunlar?
Abi gidelim gelin ya. Tepeye çıkalım.
Aynen, şimdi belki de alan bize de sıkıntı yaratacak.
Bunlar bizi görmüşler herhalde çünkü buradan gelmediler. Bilginiz olsun. Normalde buradan geliyor olması lazımdı.
Ve Barış ipten çıkalım gel.
Ama bizi görmeleri imkansız ya.
Bu ip ama aşağıdaki ip değil mi? Aşağıdan yukarıya doğru giden ip mi? Ha şu ipten bahsediyoruz, okey. Bunlar muhtemelen buraya gelecekti o zaman.
Koş Allah koş, koş Allah koş.
İpin dibine yatıp bekle.
Buna ihtiyacım var. Şunları.
Burada adam vardı, dikkatli.
Benim de tahminim.
Nerede? Ben, ben ipi kaybettim.
Arkamızdakiler niye gelmedi amına koyayım? Üç kişi mi vardı?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Onlar uzundan dolandı bence.
Evet bunlar dolandı, bizi gördüler bence. O yüzden gelmedi o taraf.
Hmm,
Aha araba sesi aldım.
Ara arabaya geliyor.
ben şuraya giriyorum.
Arabaya geliyor.
Evet araba bizim buradan geliyor Barış.
Durdu değil mi abi?
Durdu şu an.
Burada.
Bence artık arabayla çıkamıyorlar. Yürüyerek gelecekler.
Tamam bekleyelim.
Senin yanına gelin ben de. Burada var mı uzun namlulu bir şey?
Sanhok'un dağlarında var ya.
Aha şu var.
Ne o?
Oğlum her şekilde soldan gelecekler. Sağdan gelemez. Hep kayalık buralar. Bizim geldiği yönden gelecekler mecbur.
Allah Allah.
Abi ben de çıkayım. Yarın sabah yolcuyum. Hadi şimdiden
İyi
Tamam kanki iyi geceler.
Allah'a emanet olun.
tatiller.
Hayırlı geceler.
Hadi geceler, görüşürüz.
Abi çok ayrık geziyoruz.
Ben C L'ye girdim.
Gelmedi oğlum. Çok saçma bir şey değil mi?
Burada düz gidip gittiler. Bu tarafa hiç gelmedi.
Biliyorlar burada olduğumuzu.
Abi biliyorlar yani. Nasıl biliyorlar ki? Gö- Uzaktan mı gördüler?
Yani bence.
Bak Barış burada da atlama
Aha gördüm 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 Sefa abi şurada.
işaret bekle, beraber sıkalım istiyorsan. Sıkalım mı?
Başka adam ya. O başka takım.
Evet. Şurada taşın arkasına saklandı.
A- Arkalarını biz ona göre oynayın.
Sık sıkalım bence.
Dur abi bakalım nereye gidiyor. Buraya geliyor.
Dur gösterme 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 gösterme. Aynen. Geliyorlar, yukarı geliyorlar Barış.
Tamam sık dersen sıkarım.
Açıktaysa
Sıkıyorum.
Hadi öndekine. Arkadaşı nerede?
aşağı atladı. Aşağı atladı biri. Şuradan aşağı atladı.
Valla bana sıkıyor ya, İnşallah taşı delmez mermi.
Adamı göremiyorum.
Tam
İşaret var mı?
Ben gör, ben gördüm ha.
şurada. Tam işaretlediğim yerde böyle kayanın arkasından vurmaya çalışıyorum.
Lan şarjör bitti Allah. O yedi. Ben onu kesiyorum buradan göremeyeceği bir yerden. Hadi bir daha bir göstersene ya.
Bende lak mı var?
Pink vardır.
Ölüm gelmedi bana, demek ki kaldırdılar.
Tamam ben o taştakini yıktım arkadakini.
Biraz oynamayacağım ben oraya doğru.
Alan daralıyor, ona göre oynayın.
Tamam benimki öldü.
Bana da birini verdi.
Oğlum bu öbür eleman nerede?
Biri aşağı atladı ya.
Ha bir tanesinin kutu burada.
Aşağıda. Aynen.
Geleceğim.
Buyur abi.
Nerede oğlum, göremiyorum herifi.
Paraşütle uçmamız lazım aşağı.
Uçalım da. Soldan uçalım gel.
Ben ta nereye düştüm, beni gördünüz mü?
Aha. Önümde mi adamlar? Görebiliyor musunuz mu?
Göremiyorum herifi. Ben nereden sıktığını anlamadım zaten. Bakıyorum bakıyorum yok. Kayalıklarda yok.
O zaman burada bir yerde mi yatıyor?
Allah'ın arasından sıkıyorlardı, kaçtılar.
Şey, enerji içecekleri unutmayın.
Ben indim aşağı vallahi bir şekilde çok şükür.
Burada burada gel. Sağda. Sefa sağımızda.
Tamam.
Aferin lan.
Bomba geldi.
Ana Barış abi tank var.
Baydım birini.
Oha oha oha.
Kaç ondan.
Tamam öldü salak.
Birini baydım hacı. Benim yanımdakilerin birini baydım.
Barış abi ne olur yukarı gelsin.
O aracı ateş edin. Şarjörler bitince ölüyor. Patlıyor. Az bir şey kalıyor. dört beş şarjöre gidiyor araç.
Tamam gitti ama.
La benim mermim az.
Şurada ceset var bir tane.
Ben de şurada bir cam basmam lazım.
Abi. Sefa abi önüm boş.
Hacı bilmiyorum ki.
Sol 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 abi, sol sol solda var. Ee, yirmi otuz tarafında.
Enişten döneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Bakın açıktayım ben. İkiniz niye düştünüz ya?
Şerefsiz oğlum.
Tamam.
Şerefsiz ya. İşte bu haritayı bu yüzden sevmiyorum. Önümde yatıyor hemen içeride. Öleceksin. Dur Caner.
Ananı satayım ya. Yanlış tuşa bastım.
Kaç hacı kaç. Bana öldürüm geldi. Kaç kaç kaç.
Ben de öldüm bir tane.
Atla paraşütle atla. Atla paraşütle atla.
Lan.
Abi o arabanın oradaki de inmiş ha, bakıyor.
Ah gitmen lazım kanki.
La.
Yok öldüm öldüm oğlum öldüm.
Aa.
Alan çok kötü yere kapattı ya.
Ulan ya gene
Güzel güzel.
Taş böyle haritanın ben var ya.
dördüncü olduk arkadaşlar ya. Ay ben böyle haritanın var ya.
Neyse üstteki hepsi öldü bu ara yani bilginiz olsun.
<laughs> Aynen ha, temizledik yukarı.
Ah.
Önünüzü almış oldum da.
Sefa abi iyi yıktık orada.
He ya.
Arkadaşlar gene ikinci bir video ama
Aynı anda gitmesi kötü oldu ya. Soldan gelseniz keşke. Sağda çok sıkıştım.
Ben aşağı düştüm.
Hacı ben ben gelecektim de gelemedim.
gene dördüncüyüz, gene dördüncüyüz.
Niye diyeceksin? Ee, beni soldan keskin nişancılar darladı.
Bu sefer iki kilimiz var ama.
Sağdaki kayalığın arasına atladım. Oradan sonra da
Bu sefer iki kill var herhalde.
Solda açıktı.
paraşütle indim aşağı.
Bayağı rahattık. Bak aracı ne kadar zarar vermiş ona bakacağım. Oo bak bayağı zarar vermişiz.
Orada görebiliyoruz mu abi?
Yüzde, yüzde elli kalmış araç.
Ben bayağı taramıştım çünkü. Barış abi biz ikimiz iyi taradık. Ah be. Arkadaşlar gene dördüncü olduk. İki video üst üste ama yapacak bir şey yok artık. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.